Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere elmalı şerit kurabiye tarifi vereceğim. Hazırlaması çok kolay, çabucak hazırlanan harika bir elmalı kurabiye oluyor. Nasıl yapılır, nasıl hazırlanır? Gelin hep birlikte öğrenelim. Bu arada kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen tarifimize geçelim. Evet, elmalı şerit kurabiye yapacağız. dört adet elmadan yapacağım. dört adet elma yeterli olacaktır. Birebir ölçülüdür tarifim. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Ağızda dağılan harika bir kurabiye yapımını sizlere göstereceğim. İlk aşamada elmalarımı bol suda yıkadım. Şöyle kabuklarını soyuyoruz. Elmalı iç harcını önceden hazırlamamız lazım. Soğuması gerek. Elmaların kabuklarını soyuyoruz ve rendede güzelce rendeliyoruz. Rendenin ince kısmında rendeliyorum. Evet. Elmaları güzelce rendeliyoruz. Gördüğünüz gibi elmaları rendeledim. Şimdi elmalarımızı pişireceğiz. Tavamızın içine elmaları döküyoruz. Üzerine şekerini veriyoruz. Toplamda üç ya da dört yemek kaşığı şeker koyun. Yeterli olacaktır. Ben üç yemek kaşığı şeker koydum. Yarım yemek kaşığına yakında tarçın koyuyorum ve ocağa pişirmeye götürüyorum. Eğer evinizde ceviziniz varsa ceviz de ilave edebilirsiniz. Benim evimde ceviz kalmadığı için ceviz koymayacağım. Ocakta sürekli karıştıralım şöyle bu şekilde ve suyunu tamamen çekene kadar pişiriyoruz elmaları. Hiç suyu kalmamasına özen gösterelim ki hamurumuzu ıslandırmasın, sulandırmasın. Gördüğünüz gibi elmalı iç harcı pişirdik. Şimdi sıra geldi hamurunu hazırlamaya. İç harcımız bir kenarda soğusun ve biz de hamurunu hazırlayalım. Bir adet yumurtamız var. Yumurtasının, yumurtanın sarısını kullanacağız. Beyazını üzeri için kullanacağız. Sarısını hamurun içinde kullanacağız. Sarısını koyuyoruz. Beyazını koymayın çünkü sert yapacaktır. Üzerine yoğurt koyuyoruz. Bir çay bardağı yoğurt koyacağız. üç yemek kaşığı. Şöyle bakın, toplamda bu bir küçük çay bardağıdır ölçüsü. Üzerine de şöyle bir tepeleme yemek kaşığı e, yumuşamış biraz margarin koyuyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum.
Bir çay bardağı şeker döküyorum. Koyduğum malzemeleri çırpıcı ile şöyle ilk aşamada güzelce çırpıyoruz. Evet, bugün elmalı kurabiye yapıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce çırptık. Şimdi üzerine ununu ilave ediyoruz. Un ilavesi üç buçuk su bardağı un koyacağım arkadaşlar ama yavaş yavaş tabii ki de. iki yemek kaşığı nişasta döküyorum. Vanilya bir paket, kabartma tozu da bir paket döküyoruz. İlk aşamada bir bardak unu döktüm. Diğer unları da yavaş yavaş ilave edeceğim. Koyduğum malzemeleri şöyle ilk aşamada kaşık ile karıştırıyorum. Elimize yapışmaması için kaşık ile karıştırıyoruz. Dediğim gibi üç buçuk su bardağı unun gitti. Ha, sizde biraz bir kaşık eksik ya da fazla olabilir. Bunun da sebebi yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne bağlıdır. İlk aşamada elimizle, kaşık ile, daha sonra da elimle kurabiye hamurunu yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Zemine şöyle biraz un serpiyorum ve hamuru zemine çıkarıyorum. Şöyle toparlayalım güzelce. Hamurumuzu dört parçaya böleceğiz. Bakın bu şekilde hamur olacak arkadaşlar. Çok fazla sert olmayan bir hamur olması lazım. Çünkü bu kurabiye hamuru. İlk önce dörde ikiye, daha sonra da dört parçaya hepsini eşit miktarda ayarlayarak hazırlıyorum. Bir tanesini şöyle alıyoruz. Yine toparlıyoruz elimizle güzelce. Bir merdane yardımıyla hamuru uzun olacak şekilde, yuvarlak değil de uzun olacak şekilde açıyoruz. Evet, alt ve üst kısımlarına biraz un serpiyoruz. Merdanemiz yapışmasın. Şöyle uzun, bakın gördüğünüz gibi. Evet, açtık uzun olacak şekilde. Çok ince, biraz ince olması lazım. Kalın açmayın. Çünkü kabartma tozu koyduğumuz için kabaracaktır. Şöyle incecik incecik şeritler kesiyoruz. Bir kesici yardımıyla şöyle yuvarlak kesiciler her evde olan bir malzemedir. Bak bu şekilde ince ince kesiyoruz. İç harcımız burada. İç harcımızdan şöyle bakın uç kısmına koyuyoruz.
Evet, şimdi şöyle elimizle destek vererek yuvarlayacağız. Yavaş bir şekilde buralarda dikkatli olalım. Çünkü kurabiye hamur olduğu için hemen parçalanacaktır. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş iç kısımdan destek vererek yuvarlıyoruz. Bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Şimdi bunları şöyle kurabiye büyüklüğünde olacak şekilde bir kesici yardımıyla kesiyoruz. Kestiğimiz kurabiyeleri de yağlanmış fırın tepsisine elimizle birazcık düzelterek koyuyoruz. Evet, işte bu şekilde çok kolay, çok basit kurabiyeleri hazırladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi yumurtanın beyazını ayırmıştık. Şöyle bir çatal yardımıyla çırpalım. Bir fırça yardımıyla da kurabiyelerin üzerine yumurta beyazını sürüyoruz. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladık. Fırında ne kadar duracak? Çok hafif böyle pembeye dönüşene kadar tutun. Çok hafif rengi değiştiği zaman fırından alın. Çok fazla tutmayın. Takır takır yapmayın. Ağızda dağılan harika bir elmalı şerit kurabiye hazırlamış oluyoruz. Şu anda sıcak ve soğumasını bekliyorum. İyice soğudu. Ve üzerine biraz pudra şekeri serpiyor, serpiştiriyorum. Evet, elmalı şerit kurabiyemiz şu anda yenmeye hazır. Harika görünüyorlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu tarifi yapar hazırlarsınız. Çok lezzetli, birebir ölçülü bir kurabiye tarifidir. Memnun kalacaksınız. Servis tabağına alıyoruz. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlar lütfen bildirimleri açın. Özellikle rica ediyorum, en yayınlanan en yeni tariflerden haberdar olun. Harika görünüyor. Bakın, muhteşem bir kurabiye hazırladık. Ağızda dağılan, kuru takır takır olmayan kıyır kıyır harika bir kurabiye oldu. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın.